Herkese merhaba değerli dostlar. 5 hissemizin kısaca teknik ve takas analizini gerçekleştireceğiz. Bu hisseler genel itibariyle takip ettiğimiz hisseler olduğu için önemli seviyeler aşıldığı zamanki tahminlerimiz birazcık daha doğruluk payı yüksek olmakta. Şimdi baktığımız zaman uzun süredir aşılmasını beklediğimiz şuradaki mavi çizgi var. Şu mavi çizginin tam altına gelmiş durumda Ege Gübre ve uzun süredir analizini yapmama sebebim de şirketin takaslarında önemli bir hareket olmaması ve bu çizgiyi aşmasını beklemediğim için. Ama bugün aynı şeyi düşünmüyorum. Neden? Şimdi baktığımız zaman Ege Gübre'nin takaslarında yaklaşık son iki günün hareketlerine baktığımız zaman ayın 16'sı 17'sinde gerçekleşen iş aracı kurum dağılımında 12.000 lot civarında Bankof'un alışını görüyoruz. Ve aylıkta da toplamdaki rakam 42.000 lot. Bunun üzerine 12.000 lot daha ekleyin. Çünkü burada son iki günün takası bulunmamakta. Yani Citibank'ın bu kadar alım yaptığı bir dönemde, yani son 3 aya baktığımız zaman öyle çok yüksek bir giriş olmadığından bu görmüş olduğunuz giriş ve yatırım fonların gibi kurumların hareketliliği hissede artık 205 bölgesinin geçilmeye hazır olduğunu göstermekte. Bu bölge aşıldığında neler olacak? Satıcılar azalacak ve hisse senedinde 228 bölgesine kadar, 227-228 bölgesine kadar bir pik hareketi beklenmesi gerekir. Bu bölge aşıldığı zaman da bir sonraki formasyon ana kanal direncimiz olan 252 bölgesine kadar toparlayabilir. Öncelikle hedefimiz 228 olacak. Tekniksel olarak bu bölge üzerine geçilir ve burası destek olarak kabul edilecek yarım günlük bir işlem olursa bunun üzerine güçlenmeye devam edecektir ki satıcılar birazcık daha azalacaktır. Bu bölge artık bence bu hafta artık Cuma'ya yetişir mi bilmiyorum ama pazartesi itibariyle bu bölgenin yukarı yönde aşılma olasılığı yüksek, piyasa şartlarının da uygun olduğunu görebiliyoruz şu an için. Şöyle kısaca devam edelim Erbos'la. Şirket hissemizde de EGÜB'e benzer bir yapı söz konusu. Şöyle önemli kanallarımız vardı bu hissede ve bu kanalların oldukça doğruluk payı yüksek derecede çalıştığını biliyoruz ve şurada aynı Ege Gübre'ye benzer bir kanal zorlaması var. Bu kanal geçilmediği için de hisse senedinde öyle yüksek hacim yaratabilecek, yüksek lot değerine sahip hareketler gözlemlenmedi. Şimdi baktığınız zaman bugün küçük bir yeşil oldu. Piyasa güzeldi ama 114 bölgesini test edecek kadar bir hacim yaratılamadı. Şöyle Erbos'ta neler olmuş diye bakarsak ayın 16'sı ve 17'sinde bugünü kapsayan son iki günün takaslarında Bankof hesaplarından 25.000 lot giriş gözükmekte. Devam ediyoruz. Hissenin haftalığında 33.000 lot eksi olduğunu görüyoruz. Bunun içinde son iki gün yok ve son iki günde bu satmış olduğu lotun büyük bir kısmını geri almış gözüküyor. Ve hisse senedinde önümüzdeki Günlerde bu hafta yetişmeyebilir ya da yetişirse tepkisinin hızlı olması beklenir. 114 bölgesi aşılmak üzere. Bu bölge test edilir, aşılırsa hisse senedinde görmüş olduğunuz 126.8 yani 127 bölgesini test etmeye hazır diyebiliriz. Şuradaki yeşil çizgimizi. Bu bölge geçilir ve üzerinde kalırsak aynı şekilde bir üst direnç olan 140 bölgesine kadar hızlıca toparlayabilir. Yani bu kanal desteği önemli bir destekti biliyorsunuz. Bu desteğin altına sarkılması önemli bir güç kaybına da sebep olmuştu. 25 Şubat'tan beri, yani aşağı yukarı EGÜB'ün de 23 Şubat'tı. O günden beri bu güzel çizgimizin altında. Çünkü bu çizgi gördüğünüz gibi çok uzun süredir bizim ana desteklerimizden bir tanesi. Aşıldığı zaman da yatırımcıların tekniksel olarak hisse senedinde yoğun işlemleri beklenir. Tahta sahibi bunu bildiği için bu kademenin üzerinde hissenin hızlı hareket etme olasılığı yüksek olacak. Şöyle baktığımız zaman takibi başladığımız günlerden beri önemli yükselişler kat etti. %100'ün üzerinde değer kazandı Türk Hava Yolları. Bu süre zarfında bizim en çok önemsediğimiz durumlardan tabii ki yabancı alışlarıydı. Şu an baktığımız zaman 30 TL bölgesi ikinci defa test edildikten sonra yoğun bir satış var yabancı tarafından. Bunun alışlarını şu an karşı alışları yerli kurumlar üzerinden yapılmakta. Son iki güne baktığımız zaman 3 milyonluk satış var. Son iki günlük işlemlerde, ama aylıklara baktığımız zaman net 46 milyonluk çıkış söz konusu. Bu oldukça yüksek. Yani şu 3 milyonu da üzerine koyarsanız aylıkta şu güne kadar son bir ay içerisinde neredeyse 50 milyon lotluk çıkış oldu. Bu çok büyük bir satış ama bundan daha fazlasını çıkmıştı. Son hafta içerisindeki verilere baktığımız zaman son hafta içerisinde Citibank'ın 14 milyon, Emeklilik Fonu'nun 2 milyon aldığını görüyoruz. Bu nasıl yorumlanmalı? Şimdi baktığınız zaman Deutsche Bank'ın, iki yabancı kurumun ağırlıklı işlem yaptığı bu hisse senedinde Deutsche Bank'ın satışını çoğunluğunu Citibank'ın karşıladığını görmekteyiz. Bir diğer taraftan ise Türk Hava Yolları şu an önemli bir destek seviyesinin, düzeltiyorum direnç seviyesinin hemen altında. 28 bölgesinin altında hisse senedi 26 bölgesine kadar çekilebilir. Bu bölgeden genel itibariyle ise tepki aldı. Emeklilik fonunun ve Citi'nin artık son hafta itibariyle tekrar alışa geçmiş olması nasıl yorumlanmalı? Eğer 28'in üzerine geçerse hissenin hızlıca 31 formasyon hedefine yönelmesi beklenir. Hisse şu an kelepir durumda. Güzel bir kar açıkladı. Tabii bu bir kısım değerlenmelerden kaynaklanmakta. Bilanço çok beğenildiğini söylemek mümkün değil ama önümüzdeki yaz döneminde havacılık sektöründe güzel karlar bizi bekliyor. %50 enflasyon bizi bekliyor. Bu hisse senedinde benim bu yıl sonuna kadar beklentim, yani 12 TL'den beri söylediğim şey bu. 45 liraydı. Ben o hedefi son bilançodan sonra 60 TL bölgesine kadar çektim. Yani 55-60 TL bölgesine kadar bir potansiyel yatmakta Türk Hava Yolları'nda. Bu benim şahsi görüşüm ama yerli kurumların da şirket hissesinde zaten 45 TL bölgesinde bir hedef fiyat verdiğini bilmekteyiz. Bunun üzerine çıkma ihtimali de yaz sezonunda artık bu pandemi defteri bence kapandığı gibi bir durum söz konusu.
Yani Rusya-Ukrayna geriliminden doğacak, yani marazdan şey doğar derler ya. Onun da büyük miktarda turizm konusunda desteği olacak Türkiye'ye. Yani Rusya'nın hava sahasının kapatılması da Türkiye'nin ekstra bundan nemalanmasını gösterecek. Yüksek enflasyon oranı da bu şirketlerin karları artmaya, katlanmaya devam edecek dostlar. Yani uzun vadede güzel kar verebileceğine inandığım Türk Hava Yolları'nda son bir ay içerisindeki yüksek yabancı çıkışını beğenmesem de hissenin toparlanma ihtimalini şu an için belki birazcık aradayım ama önümüzdeki aylarda net bir şekilde yerine gelebileceğini, hızlanacağını düşünüyorum. Şimdi 28 bölgesinin altında 26'ya gelebilir. 26'dan ise destek bulacaktır muhtemelen. Piyasada şöyle bir çalkantı bitti. Rusya'da gerilimi birazcık geri plana attık. Hisse tekrar 28'in üzerine çıkarsa hafta kapanışında önümüzdeki hafta 31 bölgesine doğru uzanmak mümkün olabilir. Hafta sonu analizi yapacağız. Borsadaki son durumu değerlendireceğiz. Önemli direnç seviyelerine yaklaşan piyasada ne gibi beklentilere artık kapı açacağız. Onlardan birazcık bahsedeceğiz. Mutlaka izlemeye çalışın değerli dostlar. Şimdi Türk Hava Yolları'ndan da bahsettik. Şöyle kısaca Ege Pro'yu da geçelim üstünden. Karlı şirketimiz karını birazcık düşük geldiği için pek beğenilmediğini söylemek mümkün. Yüksek yabancı çıkışı söz konusuydu ama son dönemde artık bunun bittiğini görmekteyiz. Diğer taraftan hisse senedi gördüğünüz gibi Kasım'ın 20 2000 hani neredeyse 2020'nin Kasım ayından beri görmüş olduğu bu bölgenin dibine gelmiş durumda. Buradan hisse senedi kısa bir tepki verdi tabii piyasa toparlandığı için ama önemli bir hareket gösteremedi. Hissenin geçmişine de baktığımız zaman genel itibariyle başladığı zaman devam ediyor. Hisse senedinde şu anda önemli gördüğüm 29 bölgesi aşılmadan böyle bir pik hareketi gelmez. O pik hareketi de yaklaşık 37 TL'ye tekabül ediyor benim tahminimce. 29 bölgesi aşılırsa bu bölgeye kadar hissenin hızlı çıkışı beklenebilir. Peki takasları ne durumda diye bakacak olursak hissenin haftalıkta şöyle 20 bincik bir Citibank yabancı hesaplarından bir giriş söz konusu. Şöyle baktığın zaman ana kurum toplayıcıları içerisinde yabancının işlem yaptığını görmüyoruz. Haftalıkta bu şekildeyken son 2 günde 33 bin lotluk daha giriş oldu. Son 2 günde. Yani 27,5 kısım 27,5 bölgesinde 27,5 TL bölgesinde hissede hafif bir böyle direnç var, böyle çok tatlı. O bölge aşıldığı zaman 29'a kadar tırmanacak zaten hisse. Yani birden %4'lük %5'lik bir yükseliş gerçekleşecek. Hisse senedinde son iki gündeki giriş bence önemli, önemsenmeli. Çünkü şöyle aylığa baktığınız zaman şöyle en iyi alıcı satıcı ilk 5 kurumlar arasında böyle bir kurum görmüyorsunuz Citibank gibi. Piyasa yapıcı işlemleri genelde yabancı hesaplardan gerçekleştirdikleri için yani tahtaya yatırımcı çekmek için de bunu kullanıyor tahta sahipleri. Bu yüzden biz de kendimizi kullandırmaya çalışıyoruz. Hani böyle Vakti zamanında pozisyon taşırsanız tabii bu dediğim. Şirket hissesinde 33.000 lotluk son 2 günlük işlemde giriş var. Ve hisse senedinde aylıkta böyle bir giriş olmadığına göre yabancının son bir ay içinde sattığını geri aldığını söyleyebiliriz. Yani 2 gün sonra bu aylık grafikte 33.000 lotluk net giriş olacak yabancının. Bu da şöyle lotlarındaki değişimlere bakarsanız şöyle çok küçük rakamlar olduğu için hisse senedindeki sığlıktan dolayı bu önemli bir alış olarak dikkat çekiyor bence. Şu görmüş olduğunuz bakın günlerdir geçemediği bir bölge var. Şurada da bir boşluk var. Yani nereden nereye? 28.60 bölgesinden 27.50 bölgesine kadar bir boşluk var burada. Ve bu bölge 27.5 bölgesi üstünde şöyle güzel bir hareket gerçekleşmemiş. Tam zamanı gibi duruyor. Bu bölgeden gelebilecek hareket hissede 29 bölgesini testini doğuracak. Bu test şöyle genişleteyim daha net görün. Şuradaki boşluktan bahsediyorum. Bu dolmak üzere bence. Yabancının da alışa geçmiş olması bence dikkat çekici. Bu bölge aşılırsa hisse yakın zamanda 37 bölgesine kadar tırmanır. Ama 29 geçmezse piyasada da bir çalkantı olursa yaklaşık 1-2 gün içerisinde yeniden 27 bölgesine kadar çekilme potansiyeli taşıyan bir hisse. Sanırım hepsini bitirdik. Yo, bitirmemişiz. Petkim varmış daha. Uzun sürdü ya. Bazen çok konuşuyorum galiba. Arkadaşlar Petkim'i biliyorsunuz. Cem Okullu'yu tanımayanınız varsa internetten biraz araştırın. TSKB'yi hatırlarsanız hisseyi belli bir yerden böyle yüklü miktarda küçük yatırımcı gibi çöktü, aldı. Ondan sonra hisseyi sanki bir küçük yatırımcı gibi, yani çünkü hisselerde satışları nasıl bekleriz? Şöyle çok büyük alışlar olduğu zaman tahta sahibiyle mesela anlaşırsın. Böyle belli bir bölgeden alırsın tahtayı, böyle yavaş yavaş kaldırırsın. Cem Okullu'da böyle bir şey yok. Lap diye hisseye giriyor, lap diye de hisseden çıkıyor. Yani TSKB'yi alıp sattı. Yani çok kısa bir süre içerisinde hisseyi iki katının üzerine çıkarttı. Ve ondan sonra hisseden ayrıldı ve bunun üzerine 75 milyon sadece trade hariç, bakın trade hariç alıp sattığını beyan ettiği rakamlardan kazancı 75 milyon TL oldu. Oradan çıktıktan çok kısa bir süre sonra yaklaşık 3,5-4 TL'den de Petkim'e girdi. 100 milyon lot almıştı o zaman. Daha sonrasında Petkim'i artık uzak durmak adına pek fazla takip etmedim. Bu arada lot değişimi falan olduysa azalması ya da artması, bununla ilgili yorum kısmına yazarsanız videoda düzenleme yapmaya çalışacağım mutlaka. Ama demek istediğim şu, Petkim kötü bir şirket değil, ucuz bir şirket, önümüzdeki dönemde yükseliş potansiyeli olan bir şirket ama Cem Okullu'nun ani bir satış şeyi gelirse, dalgası gelirse hissede tertemiz %30 ve %30 ile %50 arasında sadece birkaç gün içerisinde kayıp yaşama ihtimaliniz söz konusu. Yani Cem Okullu'nun çıktığı hisse birazcık zor toparlanıyor, bilginiz olsun. TSKB hala yerlerde. Şimdi toparlamak gerekirse ben yine de Riskimi buna göre alırım diyorsanız, yani tabii riskli hisselerde de yatırım yapabiliyoruz biliyorsunuz. Ama biliyorsunuz borsa yatırım yaparken bazı riskleri göze almanız gerekiyor. Petkim şirketi öyle 2 kat, 3 kat, 4 kat gidecek bir şirket değil. Öyle çok büyük manipülasyonların yapılabileceği bir hisse değil. Yani çok yüksek lotları var çünkü. Sermayesi çok yüksek. 2,5 milyarlık bir sermayesi var. Lot sayısı yüksek. Bu yüzden hisse senedinde öyle blok giriş çıkışları hisseyi çok üzmez. Ama sizi kısa vadede, küçük yatırımcı biliyorsunuz kısa vadede para kazanmadığı zaman üzgündür, mutsuzdur. Bu da daha hatalı işlemler yapmaya yol açar. Bu yüzden yaptığınız işlemlerde böyle çok yüklü Petkim taşımak yani pek mantıklı gelmiyor açıkçası bana. Cem Okullu'dan korktuğum için söylüyorum bunu. Siz korkmuyor, seviyorsanız tabii analizimize dönebiliriz. Hisse senedinde biliyorsunuz geçtiğimiz hafta bir endeks analizi yapmıştık ya da ondan önceki hafta. Tüpraş hissesinde yüksek yabancı çıkışı vardı. Bunun da artık 120 dolara yaklaşan petrol, Brent petrolün düşme eğilimi beklentisi, yani artık petrolde bir kar realizasyonu beklendiği noktada artık petrol şirketlerinin müdahale edeceği bir nokta olan 120 dolar bölgesinden geri dönmesini bekliyorduk. Bununla ilgili bir analiz yapmıştık hatırlarsanız ve petrol türevi şirket hisselerinden para çıkışı yabancının bu beklentiyi arttırdığından bahsetmiştik. Aynı beklediğimiz gibi BAE arzı arttırdı. Gördüğünüz gibi Brent petrol 100 dolar seviyesine kadar gelmişti. 105'in üzerine çıkarsa yeniden toparlanır ama bu tabii bir savaş, kaos ortamında mümkün. Onun haricinde yılın kalanını 80 dolar bölgesine kadar çekilerek 80-85 dolar bölgesinde kapatması beklenmekte petrolün. Bu bağlamda bu tür şirketlerde de yüksek çıkış gelmişti. Petkim'de de aynı şekilde şöyle baktığımız zaman son iki günde çok önemli bir giriş çıkış söz konusu değil ama yani Garanti'nin 5 milyona yakın girişi var. Garanti zaten son günlerde hissede önemli alıcı pozisyonunda. Aylıklara baktığımız zaman Citibank'ın 60 milyon civarında lot çıkışı yaptığını görüyoruz. Emeklilik fonunun 15 milyon, Deutsche Bank'ın 5 milyon, yatırım fonları 5 milyon. Yani baktığın zaman bu kurumlar tahtada önemli kurumlar. Tabi saymıyorum. Önemli kurumlar çıkış yapıyor hissede ve blok halinde 35 milyon lotu Garanti tek başına almış. Ama onun haricinde bakın şurası çok önemli. Benim için çok önemli yani. Şurada 5 tane kurum var. Burada da 5 tane kurum var. Ama şurada bir diğer hanesi var. Yani bu kurumların haricinde yaklaşık 6 milyona yakın da 5.7 milyon gördüğünüz gibi diğer kurumlardan, aracı kurumlardan çıkış olmuş. Ama burada diğer hanesine baktığınız zaman 28 milyon var. Yani bunu şöyle anlayabileceğiniz tabirle söylemek gerekirse birkaç kurumun çok daha, çok daha fazla kuruma mal vermesi demek yani hisse senedinde bir düşüş beklentisidir. Yani hissede bir mal yedirme, mal yedirme demeyelim de artık ne diyelim ona? Yani çok kibar söyleyemiyorum yani artık SPK çok çöküyor. Yani böyle düşüncelerimizi çok rahat söyleyemiyoruz aslında ama yani demek istediğimi anladınız sanki. Böyle Küçük gruptan büyük gruba mal verilmiş görüntüsü var. Yani hissede böyle çok büyük ataklar beklemeyin demek istiyorum bu yüzden. Şöyle yine de kısaca teknik bölgelerinden de bahsetmek istiyorum. Hissede 8'de harp desteğimiz dediğimiz böyle kısa vadedeki en büyük iki kanalın arasındaki desteğimiz var. Bu destek yaklaşık çok fazla değil, %5'lik bir uzaklıkta. Bu bölgeye gelir mi? Yani kısa vadede borsa düşüş gerçekleşmeden bu bölgeyi test etmesini beklemem açıkçası. Piyasa yatayda devam ettiği için, hani yükseliş trendini korumaya çalıştığı için bu hisselerde bir miktar toparlanma gözlemek mümkün. Bugün Tüpraş'ı bir kurum, TEB yatırımdı galiba, öneri listesine aldığı için hissede bir toparlanma söz konusu oldu ama baktığınız zaman yabancının alışı yok. Bu ne demek? Kısa vadede hissede toparlanma öngörseler mi? Öngörmeklerine rağmen yakın zamanda tekrar aşağı dönme olasılığı yüksek. Çünkü yabancı eğer bu yükselişi satış fırsatı olarak değerlendirirse benim 2 hafta önceki analizim kendini birazcık daha desteklemiş olacak. Hissede kısa vadede 8.80 kırılırsa hissenin yeniden zirveye doğru, yani 10 TL'nin üzerine toparlanmasını beklerim. Onun haricinde kısa vadede hisse senedinde diğer petrol türevi yatırımı yapan şirketler de aynı şekilde Sasa hariç bu bölgenin altında hissede 8 TL bölgesinin destek, yani şöyle bir yatay devam etme olasılığı var Petkim'in. Çünkü çok büyük bir satış var. Ben hissede bir 10 TL bölgesinde yükselme olasılığını biraz düşük görüyorum. Yine de sonra tekrar bakarız ama yabancının bu kadar çıkış yaptığı bir hissede küçük aracı kurumların büyük aracı kurumlara böyle büyük şekilde dağılması benim için bence hissede sığ, yatay, düz bir çizgide hareket olasılığını doğuruyor. Yani hissenin 8.80 ile 8 arasında böyle yatay, belki önümüzdeki belki birkaç ayı bulması beklenebilir yani. Sonradan tekrar tazelememiz gerekirse bunu tazeleriz dostlar. Yine kendi sualleriniz olursa yorum kısmına bırakabilirsiniz. Ve YouTube kısmında hafta sonlarında önümüzdeki günlerde analiz yapabilirsem eğer topluluk kısmında şurada bilgisayardan girerseniz topluluk kısmına ya da cep telefonunuzdan girerseniz de o sütunu sağa doğru sola doğru kaydırdığınızda burada topluluk kısmı var. Bu topluluk kısmına tıkladığınız zaman bazı sabahları analizlerinizi burada yayınlamaktayım. Önemli günlerde analizleri yayınlamaktayım. Onun haricinde burada açıklama bırakırım. Yorum bırakın, önemli hisselerden analiz yapacağız. Beğendiğimiz hisselerden yapmış olduğunuz yorumların içinden seçtiğimiz hisselerden analizimizi yapmaya çalışırız değerli dostlar. Tekrar görüşmek üzere. Çok uzadı bize, kusura bakmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.